Eşleştirme beynimizin en güzel jimnastiğidir. Şimdi sizlere çok keyifli ve masrafsız bir eşleştirme oyunu yapıyoruz. Evinizde ne kadar saklama kabı varsa hepsini ortaya çıkaralım. Ve tabii ki yapmak gerekenimiz saklama kapların kapaklarını bulmaktır. İki yaş üzeri olan tüm öğrencilerimiz bu etkinlikten faydalanabilir. Hadi çıkaralım kapları ve eşleştirelim kapakları. Mesela ben evimdeki tüm kapları çıkarmışım. Ve bunlar da kapakları. Şimdi bulmam gerekiyor. Acaba bu bunun mu? Hayır. Peki bu mu? Hayır. Peki bu mu? Evet. Hadi sizler de tüm kapları çıkarıyorsunuz.